Hûn xêr hatin, ser sala, ser çavar hatin. Çima piyor xêr ome, sarî çimul ma ser ome. Zerê Amed ra, Botan ra, Van ra, hetu zerê Rojhilat, Rojava, hetu zerê Avrupa, hemû bacarı milletê ma sêr cejnê Newroz sera yo vinertiş xurt ard werti. Hemû çar parçe Kurdistan, hemû çar parçe welatê xwe, bacarê Avrupa. Newrozê gelê ma pîroz be. Newrozê gelê ma mübarek be. Ülkenin dört bir yanında hepimizi sevindiren o büyük Nevroz coşkusunun, o ruhun açığa çıkmış olmasından dolayı çok büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Buradaki duruşunuz inanın ki önümüzdeki dönemin belki de yüz yıllık geleceği üzerinde etki yapacak. Bütün dünyanın gözü kulağı yirmi yedi Şubat'tan itibaren Kürt halkının, Kürt kamuoyunun, demokrasi ve barış çevrelerinin, Kürt halk önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın ortaya koyduğu demokratik toplum ve barış çağrısını sahiplenme düzeyine yöneltilmişti. Şimdi görüyoruz ki Amed'den, Botan'dan, Van'dan Rojhilat'a, Rojava'dan Başûr'a, Başûr'dan Avrupa'nın bütün metropollerine kadar Kürt halkı ve Kürt halkının dostları, Kürt halk önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın demokratik toplum ve barış çağrısını almış, baş göz üstüne demiş ve arkasındayım demiş. Ne mutlu böyle bir halka sahibiz. Her bir gelimi hepiniz sağ olun, var olun. Bir haftadır bütün dünya milyonlarca coşkusuyla alana sığmayan Kürt halkını konuşuyor. Kürt halkının duruşunu takip ediyor. Bizler bugünlere kolay gelmedik. Hepiniz biliyorsunuz Nevrozlar yasaklıydı. Baskıyla Kürt halkı kendi değerlerinden koparılmak isteniyordu. Nevroz ateşlerinin yakılmasına izin verilmiyordu. Bugün ortaya çıkan bu milyonlarca halk gerçekliğiyle yakalanmış olan Nevroz ruhu için Kürt halkı büyük mücadeleler ortaya koydu. Büyük bedeller ödedi. Büyük değerler yarattı. Ve biz şimdi o bedeller, o mücadeleler sayesinde bugün dünyanın, Avrupa'nın dört bir yanında, Kürdistan'ın dört bir parçasında ve Türkiye metropollerinde özgür bir şekilde çıkıp kendi halkımızın taleplerini dillendirebiliyoruz. O nedenle özellikle Düsseldorf'tan, buradan Duisburg'dan istiyorum ki Demirci Kava'dan başlayarak Çağdaş Kava Mazlum Doğan'a doksanlı yıllarda Nevroz Serhildanı'nda yaşamını yitirmiş, şehit düşmüş canlardan en son Amed Nevroz'unda yaşamını yitiren Kemal Korkut'a kadar bütün şehitlerimizi buradan analım. Ben Nevroz şehitleri başta olmak üzere bize bugünleri yaratan bütün özgürlük ve demokrasi şehitlerinin anısı önünde minnetle, saygıyla eğiliyor. Onların mücadelelerine Bağlılık sözü veriyorum. Hepiniz aynı fikirdeyseniz güçlü bir alkışla şehitlerimizi buradan selamlayalım. Aynı şekilde bu Nevroz'da aramızda bulunması gereken ancak Kürt halkına reva görülen zulüm politikaları neticesinde dört duvar arasında kapı, demir kapılar, demir parmaklıklar ardında tutulan arkadaşlarımız, yoldaşlarımız var. Yakın dönem onların yanından gelen bir arkadaş olarak biliyorum ki onlar şu anda cezaevi avlularında Nevroz ateşlerini yakarak bu özgürlük coşkusuna ortak oluyorlar. Ondan tek bir adım geri at, adım atmıyorlar. Ama her birimiz madem böyle güçlü bir şekilde bir araya geldik, buradan istiyorum ki sevgili Selahattin Demirtaş şahsında zindan duvarları arasında bulunan bütün evlatlarımıza, bütün yoldaşlarımıza güçlü bir selam gönderelim. Nevrozunuz kutlu olsun Selahattin Başkan. Nevrozunuz kutlu olsun genç yoldaşlarımız. Aynı şekilde Leyla Güven ve Figen Yüksekdağ başta olmak üzere dört duvar arasında bulunan binlerce kadın yoldaşımız da şimdi o duvarlar arasında Nevroz ruhunu büyük bir coşkuyla diri tutmanın mücadelesini veriyorlar. O arkadaşlarımızın şahsında da burada Kürdistan ve Türkiye zindanlarında bulunan bütün kadın yoldaşlarımıza güçlü bir selam gönderelim. Nevrozunuz kutlu olsun yoldaşlar, kadın yoldaşlarımız. Ve tabii ki yirmi altı yıl önce uluslararası bir komployla derdest edilip İmralı Adası'nda ağırlaştırılmış bir işkence ve tecrit sistemine gönderilen, deyim yerindeyse yirmi altı yıllık bir konseptle Kürt halkıyla olan bütün bağı kopartılmaya çalışılan, hiçleştirilmeye çalışılan, ancak son bir hafta içerisinde Kürdistan'ın dört bir parçasında ve Türkiye'nin dört bir tarafında, Avrupa'nın dört bir tarafında Biji Serok Apo sloganıyla bütün halklarımızı birleştiren Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan da Nevroz'unu buradan en güçlü şekilde kutluyoruz. Yeni dönemin ruhunu bugün burada Duisburg'daki meydanda da çok iyi bir şekilde görüyoruz. Bu Nevroz çok farklı oldu. Bu Nevroz'da Kürt Halk Önderi'nin uzun bir aradan sonra demokratik toplum ve barış çağrısı üzerinden Kürt halkının özgürlük mücadelesini yeniden bütün dünyanın gündemine taşıyarak Aynı zamanda kan deryasına dönmüş Orta Doğu coğrafyasında yeni bir barış umudu yaratarak ortaya koymuş olduğu o duruşla Kürt halkı selamlıyor. Kürt halkının özellikle bu Nevroz'da ortaya koyduğu duruş, birilerinin psikolojik harp yöntemleriyle Sayın Öcalan'ın yaptığı çağrıdan sonra acaba Kürt halkı bu çağrının arkasında olacak mı, olmayacak mı üzerinden yaptıkları veya yapmaya çalıştıkları o kafa karışıklığında büyük bir yanıt, büyük bir cevap ortaya çıkmış oldu. Hepiniz takip ettiniz. Dün Amed'deki coşkuyu gördünüz. Diğer bütün Nevrozları aşacak şekilde Amed halkının, Kürdistan halkının o meydana akması, Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın başlatmış olduğu yeni stratejik hamle etrafında Kürt halkının dimdik ayakta duracağının açık bir fotoğrafıydı. Aynı şekilde Rojava'da dört bir yanda, Rojhilat'ta bütün dünyayı şaşırtacak şekilde alanlara akan yüz binler, milyonlar tıpkı bugün Avrupa'da da hepimizin yaptığı gibi yeni dönemde demokratik toplum ve barış çağrısının etrafında Kürt halkının en güçlü şekilde kenetleneceğini net bir şekilde ortaya koydu. Bunu biliyoruz. Eğer bu dönemde yüz yıllık mücadelemize denk düşecek şekilde, son kırk elli yıllık duruşumuza denk düşecek şekilde bir kenetlenme ortaya çıkarırsak inşallah bu iş çok uzun sürmeyecek. Önümüzdeki yılın Nevroz'unda Amed'de Sayın Öcalan'ın konuşmacısı, konuşmacısı olduğu bir Nevroz'da hep beraber Nevroz'u karşılamış olacağız. O nedenle bu dönem içerisinde Kürt halkının kafasını karıştırmaya yönelik o psikolojik harp yöntemlerine hiçbir şekilde itibar etmeyelim. Sayın Öcalan çağrısını bütün dünyanın tanıklığında muhataplarına ulaştırdı. Bir taraftan Kürt hareketine ve Kürt halkına, bir taraftan Türkiye devletine ve mevcut hükümete, bir taraftan da Kürt halkı dışında da bütün toplumsal kesimlere önemli bir görev ve sorumluluk yükledi. Bizim Kürt halkı olarak görevimiz Sayın Öcalan'ın ortaya koyduğu o stratejik hamleye denk düşecek bir duruşu ortaya koyarak yüz yıl sonra kurulmuş olan Orta Doğu masasında Kürt halkının yüz yıllık bir demokratik ve özgür geleceğini sağlamaktır. Bu konuda tereddütümüz yok. Bu konuda Kürt hareketinin bütün dinamiklerinin yaptığı açıklamalar zaten ortada. P K K başta olmak üzere Kürt halkının örgütlü kurumları Sayın Öcalan'ın ortaya koyduğu o çağrıya sonuna kadar katıldıklarını ve onun gereklerini yerine getireceklerine hazır olduklarını belirttiler. Ama maalesef bugüne kadar bu sorunun muhatabı olan Türkiye Devleti'nden ve mevcut A K P M H P hükümetinden yeterli olan, gerekli olan yanıtlar, adımlar alınmamıştır. Üzerine düşen sorumluluklarını yerine getirmeyen bir anlayışla bu sürece gayri ciddi ve samimi yaklaşımlar vardır. Öyle ki hepimizin beklentisi çağrıdan bir hafta sonra Sayın Öcalan'ın İmralı'daki çalışma ve müzakere koşullarının iyileştirilmesi iken maalesef onlar hala küçük bir takım hesaplar yaparak bu Nevroz'da Sayın Öcalan'ın mesajının, yeni mesajının Kürt halkıyla buluşmasını engellediler. Şimdi böylesi bir tutumun ciddiyetinden bahsedebilir miyiz? Böylesi bir tutumla barışı getirmek mümkün müdür? Eğer bir barış gelişecekse Nevroz ruhunun ortaya çıkardığı o duruş ortada. Sizin de artık bu sürece denk düşecek şekilde İmralı'daki o işkence sistemini ortadan kaldırarak Sayın Öcalan'ın önce müzakere koşullarını sonra da fiziksel özgürlük koşullarını sağlamanız gerekiyor. Kürt halkının bu konudaki kırmızı çizgisi bellidir. Öte yandan atılması gereken demokratik, yasal ve anayasal adımlarla ilgili yeni bir şey görmüyoruz. Demokratik siyasetin önünü açması gerekenler dün Kürdistan sahasında başladıkları kayyum uygulamalarını genişleterek bugün İstanbul'da da aynı şekilde on beş milyonluk, on altı milyonluk bir kentin iradesine yönelmekten geri durmuyorlar. Halk iradesini gasp etmeye devam ediyorlar. Böylesi bir duruşla bir müzakere sürecinin, bir barış sürecinin gelişmesi mümkün müdür? Bu yaklaşımlardan derhal vazgeçilmesi, barış ruhuna denk düşecek bir samimiyet ve ciddiyet üzerinden demokratik siyasetin önündeki engellerin kaldırılarak, bu kayyum uygulamalarından vazgeçilerek demokratik tepkisini ortaya koyan halka dönük kolluk güçlerinin orantısız müdahalelerini bir kenara bırakarak Sayın Öcalan'ın araladığı o barış sayfasının umudunu diri tutmak gerekiyor.